Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar havalimanının üçüncü katı ile ilgili bir tanıtım videosu geldi. Şimdi ilk önce sizinle o tanıtım videosunu izleyeceğiz. Sonra da fake mi gerçek mi part iki arkadaşlar, part ikiyi çekiyoruz. Fake mi gerçek mi? Şimdi ilk önce gidip o tanıtım videosunu izleyelim. Arkadaşlar burası havalimanının üçüncü katı olacak. Arkadaşlar burada valizlerimizle birlikte böyle yürüyen bir yolumuz olacak. O yolda yürüyeceğiz. Valizlerimizi o şekilde götüreceğiz. Ben burada bir böyle küçük bir gizem var. Şimdi size onu da göstereceğim. Arkadaşlar bakın, ikinci katı gösteriyor. Böyle camdan bir yer olacak büyük ihtimalle, oranın altından biz orada giderken aşağıdakileri görebileceğiz arkadaşlar. Ve bir diğer gizem de şu arkadaşlar, havalimanında uçağa hayvanlarımızı bindirebileceğimiz bir bölüm olacak. O bölüme hayvanlarımız için bir yer olacak. Küçük minik dostlarımız için, o dostlarımızı da yanımızda götürebileceğiz. Bunu da buradan ben size söylüyorum. Ve bir diğer gizem de arkadaşlar bebek bakım odası olacak. Bence üçüncü katta bebek bakım odası açılacak. E, tuvalet olabilir. İçerisinde, yani o bebek bakım odası, işte tuvalet vesaire. Bunlar olacak. Benim tahminim o yönde. Bir diğeri de arkadaşlar galiba pastacı var ya, pastacının bir tane daha şubesi gibi, nasıl diyeyim size, küçük bir kafe gibi bir pastacı olabilir ya da pastacının dükkanıyla alakalı bir gizem olabilir, bir sır olabilir. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tanıtımımız bu kadar uzun tanıtımımız. Üçüncü kat çok yakında açılıyor. Hazır mısın? Üçüncü kat, havalimanımızın üçüncü katı geliyor diye paylaşım olmuş. Arkadaşlar üçüncü kat bence birinci ve ikinci kattan çok daha güzel olacak. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, fake mi gerçek mi? Part ikideyiz. Arkadaşlar bakın, burada bir video var. Bu videonun içerisinde güya uçağın içini göstermişler. Uçağa gitmişler gibi göstermişler ya da uçağın içinin böyle olacağını söylüyorlar. Şimdi videoyu izliyoruz. Acaba gerçekten uçağın içi böyle mi olacak, yoksa bu da bir fake mi? Yoksa bizi kandırıyorlar mı? Arkadaşlar siz de lütfen yorumlarda yazın. Şimdi uçağın içine bakıyoruz. Burada yataklar var. Arkadaşlar bakın, burada valizlerimizi koyabildiğimiz bir raf var ve oturduğumuz koltukların üzerinde açılıp kapanabilen, gerçekten uçağın içerisinde olan bagaj, el bagajlarımızı koyabileceğimiz bir bölüm var. Tabii ne kadar doğru ne kadar yalan onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın burada da lavabo var. Gördünüz mü? Uçağın içindeki tuvalet. Uçağın içerisindeki tuvalet burada göstermişler. Bu şekilde olacakmış. Dediğim gibi fake de olabilir, gerçek de olabilir. Burası da uçağın ön kısmı. Bu da diğer uçağımız arkadaşlar. Bu şekilde. Yani böyle bir e, tanıtım var. Bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar yalan. E, uçağın içi böyle olursa bence çok güzel. E, yani uyumak için yer olması biraz mantıksız geldi. Hani sanki böyle bir tren e, havası da var ama bilmiyorum, uçak olarak paylaşmışlar. Bu da bir videomuzdu. Şimdi diğer fake mi gerçek miye bakıyoruz. Arkadaşlar bu da e, mobilya mağazasının yanındaki o uçağın yanında böyle bir köprü gibi bir şey var ya, o köprü. Köprünün orayla alakalı bir şey. Güya buradan e, uçağa gidilebilecek e, şeyler olacakmış, araçlar olacakmış. Böyle otobüs falan olacakmış. Biz oradan öyle havalimanının arka tarafına gidecekmişiz. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yalan. Şu an böyle bir şey yok. Böyle bir şey var. Böyle bir görsel var. Hani videonun içerisinde Avatar World'de de var ama böyle bir şey var mı onu bilmiyorum. Diğer ikincisi de arkadaşlar güya, tabii ben inanmadım ama mobilya mağazası var ya, mobilya mağazasından sipariş verip evimize kamyonla eşyalar gelebilecekmiş. Bu da bir diğer ipucu olsun sizin için. Umarım böyle bir şey gelirse ben çok mutlu olurum. Sürekli evimize eşyalar ister ister eşyalarımızı değiştiririz. Bu da bir diğeri arkadaşlar, bagajlarımızı koyduğumuz, bagajlarımızın geldiği yer açılmış. Öyle söylüyor bazı arkadaşlar. Şimdi gidip bakalım bagajlarımızı koyduğumuz yerde çalışma vardı. Açılmış mı açılmamış mı? Hemen gidip kontrol ediyoruz. Şimdi kontrol edeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar spor giyim mağazasına yeni kıyafetler gelmiş. Bir tane erkek kıyafeti, bir tane de kız kıyafeti. Şimdi onlara da gidip bakacağız. Ama ilk önce havalimanında dedikleri gibi öyle bir yer açılmış mı? Yani o çalışma olan yer açılmış mı? Ona bakacağız. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın size şu an gösteriyorum, yakınlaştırıyorum. Güya şuradaki köprü. Burayı almışlar. Yanında da o kamyon, altına da koymuşlar bir havuz gibi bir şey. Yani fake bunlar arkadaşlar. Ben inanmıyorum da işte görünce acaba mı diyorum. Şimdi gidiyoruz, bakıyoruz. İşte asansörümüz. Asansörümüzde birinci kata gidiyoruz. Ben size oranın kilitli olan yerin açılıp açılmadığını göstereceğim. Şöyle bakalım. Çalışma şuradaydı arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burada çalışma hala devam ediyor. Öyle bir şey yok. Yani varmış gibi gösteriyorlar. Bu da sinir bozucu. Yok yani. Neyse gidip şu yeni gelen kıyafetleri de açalım arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Biliyorsunuz Suzi artık hamile. Aa, Ha ben bu mobilya, bu mobilyaları biliyorum. Yeni mobilya geldi zannettim. Hemen gidip bakalım. Arkadaşlar bunlar erkek kıyafetleri. Tamam mı? Şöyle. Üç tane. Hemen şuradan kim gelsin? Cem gelsin arkadaşlar. Biliyorsunuz Cem çok havalı. Sihirli Annem'deki Cem. Hemen Cem'in üstünde bunları denettirelim. Şu tişörtü. Tamam mı? Arkadaşlar böyle de kız gibi oldun kız sen. Kız diyor. Kız sen. <laughs> Şunu da giy bakalım. Tamam. Şu bir saniye şöyle dur bakalım. Şunlar çorapları giy. Al bakalım çoraplarını giy. Ve şu da. Arkadaşlar böyle bir erkek kıyafeti var. Sana şöyle şunları koyalım. Şimdi şuna bakalım, bu neymiş? Bakalım bunun içerisinde de mi erkek kıyafeti var? Hayır, bunlar kızlar için. Yeni kıyafet, buna bakalım. Bunlar da kızlar için. Yo, bu erkekler için de olabilir, bakayım. Evet, bu erkekler için arkadaşlar, hemen bunları da deniyoruz. Ayakkabılarını da giydirelim. Erkekler için de kıyafet gelmesi iyi olmuş. Şunlar da şöyle çoraplarını da giy bakalım. Aferin sana. Şunları şunun içerisine koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kolimize bakıyoruz. Bakalım. Ha bu kızlar için olandı. Başka? Ha, yok mu? Şimdi sen şöyle dur bakalım. Bir de şimdi senin yanına kimi getirelim arkadaşlar? Cem'in yanına hmm, gel bakalım. Ceren, Ceren'i getirdik. Bu hem Ceren oluyor hem de Leyla oluyor arkadaşlar. Çünkü aynı kişi biliyorsun. Bu bunun. Bu bunun. Karıştırmayalım. Bakayım. Eteğimiz. Body'miz. Aa, arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şu çoraplarını da giy bakalım. Bakalım şöyle ayakkabılarını da giy. Wow. Şu da üstüne. Çok güzel oldun. Şu da çantanı al bakalım çantanı. Arkadaşlar galiba şu üst. Şunu çıkartsana bir. Üstünü bir çıkart bakalım. Üstünü çıkartabiliyor musun? Bakacağız. Hayır, ayakkabılarını ve çoraplarını çıkartabiliyor. Arkadaşlar e, şu mont galiba Cem olması gerekiyordu. Şu şapka senin.
Şu şapkada sana takalım. Öyle mi olsun, böyle olsun. Ama ne olacak arkadaşlar, ne fark ediyor ya, sonuçta herkese de olabilir yani. Evet arkadaşlar, fake mi gerçek mi part iki çektik arkadaşlar, havalimanı ile ilgili ve tanıtımlarımızı yaptık. Burada spor giyim mağazasına yeni kıyafetler gelmiş. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.